Ne haber abi? İyi misin? Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba canım, hoş geldiniz. Nasıl? Sağlık, sıhhat, her şey yerinde.
İyi Allah'a şükür başkanım. Sizleri sormalı, nasılsınız?
Gururumuz oldunuz. Bunlar değil mi?
Sağ olun.
Bir dakika, şöyle gelirsin şey yapalım. Rica ederim. Başarıların devamı. Hepsini
Sağ olun başkanım.
Ve yan yana bir poz.
Sağ olun.
Yan yana şu şekilde bana bakar mısınız? Teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Bak, yapıyoruz bak.
Başkanım.
Ha?
Onlar da gelecek bu ay, bir de onları meclise sokacağız beraber.
Onlar yolda, ben yazdırdım şeye.
Meclise havale.
Meclise şampiyon olana verebiliyoruz değil mi?
Şimdi yo, hepsine verebiliyoruz.
Yok, dereceye girenlere verebiliyoruz abi.
Biri birinci olmuş.
Üzücü, üzücüsü de Döşemealtı'lı, aslı her şey Yeşilbayırlı Ankara Belediye'nin güreşçisi.
Oturmasını bekliyor. Kimse tabii iki yıl bir şey beklemiyor.
Öyle mi?